Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf diye bir oyun varmış. Oyunu oynayacağız. Ama şöyle olacak, kısa video olacak bu. Bu yüzden bir oynayacağım. Sonra videomun sonuna geleceğim. Hadi bakalım. Siz de şöyle bir beğeni like yapmayı unutmayın gençler. Hop, uy. Az kalsın ölüyorduk. Tabii ben bu tip oyunlarda pek konsantre olacağım da hani hem konuşacağım hem konsantre olacağım. Bu biraz benim için dağınıklık olur tabii. Bu arada arkadaşlar evet, Tom çok istiyorsunuz Tomb Raider'ı ama çekemiyorum. Niye çekemiyorum? Çünkü bazı işlerim olduğu için Tomb Raider'ın ikinci bölümünü çekemiyorum. Aslında ikinci bölümü çıkmıştım da bir arıza olmuştu. O yüzden ikinci bölümden devam edeceğiz. Sonra 3 diye, yani 3 4 diye 3. bölüm ve 4. bölüm diye gideceğiz. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada nasıl kısa tarihleri vereceğim. Şimdi vereyim. Bugün günlerden gençler. Bugün günlerden 23 Ocak Cuma. Evet. 23 Ocak Cuma ve saatler 12.04. Evet. 12.04. Ben de derim ki şu videoyu bir çekeyim. Yani saat öğlen civarları 12 yani. Ben eğileceğim zannettim ya. Siz eğer gece değil de sabah izlemiş olursunuz bu şu anki videoyu. Şöyle iyice hızlandı bu arada. Kara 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 koşacağım bir oyun işte. Bilmiyorum. Bakacağız. Tabii ben bu oyunu iyiyimdir de çok da iyi sayılmam. Her an bir yerde ölürüm gibime geliyor bana. Vallahi ölmedim. <laughs> Ama ölürüm gibime geliyor bana. Kaykay aldım burada arkadaşlar. Oy. Tabii işte böyle konuşunca dalıyorum. Sonra çarpıyorum.
Ay kızım kendi kendine zıpladı. Ay ay ay. Ay ay Allah. Hoppa. Hayır. Uy. Neler oluyor? Ay ay ay. Hop. Oy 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 oy. İyice hızlandı. Neler oluyor bilmiyorum. Tam şöyle geçtim. Şöyle geldim. Şöyle geldim. Şöyle geldim. Evet, şu anda hızlandı. Şu an hızlandı. Bakalım bunun sonu ne olacak? Bakalım bunun sonu ne olacak? Şu anda rekor kırıyorum arkadaşlar galiba. Bilmiyorum da. İyice hızlandı çünkü. Daha da hızlanacak diye düşünüyorum. Son anda. Hayır. Oy. Hala bir oyun ilk rekoru mu kıracağım acaba? <laughs> Videonun başlığı olarak. Oy. Ha. Oy. Hadi. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir oyun ilk rekoru mu kıracağım ben? Bilmiyorum artık. Hop, güzel gittim bence. Oy. Ya. Hay, heyecanlandım. Okuna bak demiştim sadece. Evet gençler, rekora koştum diye umut ediyordum. Ama biraz heyecanlandım. <laughs> Kaç aldım bakalım da. Ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Daha giderdim de çok uzun olsun diye gitmek istemedim. Reklam. Bir dakika. Bir saniye gençler, geçtim. Kaç almışım? 42.230. Umarım video beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Daha böyle Subway Surf gibi, Temple Run gibi, ardından Tomb Raider gibi hikayeli oyunları da istiyorsanız çekebilirim. Sizleri çok çok seviyoruz. Sizleri çok çok seviyorum. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.